Ne yapıyorsun Arif?
Çocuğu beklemekten çok yoruldum ya. Hayatım bu çocuğu beklemekle geçiyor. Sağa sola gidelim diyorum, on dakika sonra geliyor. Yarım saat tuvaletten çıkmasını bekliyorum.
Ömrümce seni bekledim, ben bu kadar laf etmedim ya.
Ya sus. Kıştayız, kışta biliyor musun? Dışarıda kar yağıyor. <laughs> Çok kilo almışsın dedi bana.
Çok kilo almışsın. Bak benim.
Yık.
Bu ne biliyor musun?
Köpek kemiği.
Kedimizin kemiği.
Köpek kemiği.
Oynuyor mu?
Evet, deli gibi.
Hadi.
Ofret. Pis, pis, pis. Geliyor. Nerede?
Evet. Bugün süreli saklambaç oynuyoruz. Çünkü <laughs> dedim ki niye olmasın.
Neden olmasın, olur tabii.
O yüzden Nuri saklanacak, ben arayacağım.
Aa, nereye saklandı acaba oraya?
Tamam, cezası sırtından aşağı bir kova buz dökmek. Buldum. Git hadi, git git.
Git git. Ben saklanırım, sen git.
Sen de benimle birlikte geliyorsun, gel. Sen de benimle birlikte geliyorsun, gel.
Ben nereye?
Git içeri.
Nereye geleceğim?
Sayacağız. Süreli saklambaç yani.
Ha, Nurettin saklanıyor.
Ben Türkçe konuşmuyor mu?
Var saklanmak Nurettin.
Ben de.
Bir dakikada beni bulamazsa ne? Bir daha saklanıyorum.
Ee, tekrar saklanıyor.
Ee!
Yok, yarışıyorsunuz.
Git. Git.
Ya boynuma dokunuyor. Yaptığı hoş bir şey mi?
Tamam.
Değil.
Değil. Ben sevmiyorum çünkü.
Değil. Kesinlikle değil.
Birden altmışa kadar say, tamam mı?
Niye?
Ondan sonra bir altmış saniyede yakalamak.
Yok öyle bir dünya. otuza kadar sayacak. Bir dakika arayacak çünkü.
Abi. Ben yetmiş beş kilo bir adamım, sığmıyorum.
Bana ne?
Zayıf o zaman.
Başla kızım.
bir, iki, üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi üç, yirmi dört,
<laughs> İyi misin?
otuz.
Nasıl otuz ya? Dur, olmaz. Nasıl otuz ya?
Ben yeni uyandım. Ben de diyorsam o.
Geliyor. Devam et. Bağırdık nasıl olsa.
Ben aranızdaki en adaletli insanı sayıyorum, böyle bekliyorum. Yani amacım benim o. Değil mi paşa? Bu da beni sevmek. Geliyor.
Geliyor.
Artık benden geçti. Aa, süreli. Tüh. En sevmediğim olay.
Süren başladı.
Umarım saçma sapan yerlere girmemişsindir çünkü kapıyı sürekli alıyorum.
Süren başladı.
E senin de peşimden gelmen gerekiyor.
Geliyorum zaten.
Ya bunu toplamıştı odayı. Topla demiştim.
Aa, toplamış.
Ha, toplamış bak. Gördün mü, toplamış. Bu yatak ne?
kırk beş saniyen kaldı.
Bu ne şimdi?
Sen otuz saniyede oraya gireceğini mi düşünüyorsun?
Bakacak mısın?
Yok.
Ah.
Ben niye bakıyorum? Sen arıyorsun.
Ya ta göremiyorum çünkü ağır.
Hop.
Aa.
Ne oluyor be? Oraya nasıl girsin?
Ben her şeyi beklerim.
Yavaş. Hadi be. Ciddi misin?
Ah yoruldum.
Ana. otuz.
Ah! Buldum.
Süre doldu.
Hayır dolmadı.
Sürem dolmadı, ben çıkmadım.
Şimdi
Ben hep saydım vallahi içimde.
iki saniye oldu dolalı.
Tamam bu doldu, bulamadım.
<laughs> Geçeceksin o işi, ben baktım. Sen ne yapıyorsun orada?
Bulamadı ama.
Buldu.
Ben söylemesem bulamadım.
Buldum.
Bana ne söylemeseydin?
Buldum.
Bulamadın.
Söylemeseydin kalk. Al.
Buldu.
Hayır, süre var. Süre saydım vallahi saydım.
Buldu, buldu.
Kalk. Ciddi misin?
Nasıl çıkamıyor ya? Nasıl çıkamıyor ya?
Yapma yapma yapma.
Eyvah. Eyvah.
Kalk burayı topla.
Hayır.
Kalk burayı topla.
Yapma.
Yahu!
Sen ne yapıyorsun?
Sığamadım.
Tüh ölmüş, örtelim bari.
Yardım etsene kız, şunları itelesene.
Hayır. Bozdun sen orayı, topla.
Ne yapıyorsun?
Para sesi duydum.
Ha, paranın ne işi var orada? Geçeceksin o işi.
Ben buldum onu.
Süreliydi. Saf bu ya.
E süreyle orada bir şey değiştirmiyor ki.
Ha bulamadı ki, ben mi göstereyim?
Eveleme yok. E eveleme yok, süre var.
E benim yok, süre var, sen misin?
Ana sen ne yapıyorsun burada?
Anam olmayınca sizden tadı çıkmıyor hilebazlar.
Tabii tabii tabii.
Baba duydun mu? Bize hilebaz dedi.
He. Duydum.
Ama en çok hile yapan o.
Nurettin'cim seni böyle alayım.
Çok hilecisiniz.
Al gofretini, al gofretini. Seni bekliyor bak, kucağını açtı.
Hadi güle güle.
Hadi canım, hadi. Hadi.
Nurettin, otuza kadar sayıyorsun.
Eh.
Bak ya.
Tamam. bir, üç, dört, beş. üç, dört, beş. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dokuz. Böyle saydım biliyorum.
<laughs> Nasıl da biliyor kardeşini.
yirmi, yirmi bir, göremiyorum zaten.
Şşt, ne yapıyorsun? Olmaz, olmaz, bakma.
yirmi iki, on iki, on iki, on beş, otuz.
Koşuyoruz.
Hadi süreyim.
Geliyor.
Çakıl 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 çakıl.
Hoppa. <laughs> Ya niye dağıtıyorsun çocuğun odasını?
Zaten çıkı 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 çıkı.
Hop.
Ya ben saklanamam.
Ya senin ne işin var orada?
Ben koşup buraya yetişemedim.
Başka Allah'ım yarabbim, hiç olmazsa üstüne yorganı örtseydin. Kaybettin.
Ben buraya koşana kadar nefesim kesildi. <laughs> Ya.
Yani.
Of.
Ebesin yine.
Ne yaptın Tugay bozma?
Ne oluyor be? <laughs> Ya ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ya.
<laughs>
Tam kadar orada sayıyorum.
Nurettin biz aşağı iniyoruz.
Güle güle.
Sen de saklanıyorsun.
Burada ışık varmış, ben yeni gördüm.
Bunu asılsam kopmaz değil mi? Ben bunu asılayım.
Baba sayıyorum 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 sayıyorum.
Yok öyle bir dünya. Yürü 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 içeriye.
Ya haksızlık yapıyorsunuz ama.
Böyle kapatacağız şimdi.
Başla. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen? Görmedim mi sanıyorsun he?
<laughs> Abisi, abisinin yaptığını
Hile yapıyor.
Yapmıyorum.
yapıyor.
Vallahi hile yapıyor. Ben gittim ben.
Baş, sen saymaya başlasana, ne yapıyorsun?
Tamam hiç bakmıyorum be.
Bakıyorum.
Bakmıyorum bakmıyorum.
Nasıl başladı?
Bir. Düştü sanırım.
<laughs>
Düştün mü?
Ölmedim daha.
Ölmemiş daha.
Hadi başladın mı?
İki. Gidecek misin? Her kapıda bekle.
E E
Üç. Dört gitmiş. Beş. On saniye on, on beş olmuştur. Ee, on iki. On beş olmuştur, on iki.
Olmuştur evet, on iki. <laughs>
Ben matematiğim gitgide geriliyor, fark ettin mi? İlerlemesi gerekiyordu.
Vallahi bilemiyorum artık.
Ben on birinci sınıfım ya.
Kaç oldu? yirmi.
Baba çevirme yanlış. Bitti işte bana.
Dur. Dur.
Evet ne?
Başla.
Gofreti buldum yetmez mi? O da onun bir parçası, ona benziyor zaten ya.
beş saniyen gitti bile.
Aman. Hop, yeter bu kadar.
Hop on saniyen gitti.
Ben hala hareket ettikçe on saniyem mi gidiyor?
E gidiyor, on üç, on dört, on beş oldu.
Ben korkak bir insanım. Allah'ım dolaplardaysan hem kafanı geri tut. Çünkü şak şak dolapları vuruyorum ben. Ya bir dakika, çok az, bizim ev çok büyük ya.
Aa, o kırk saniye oldu.
Ben bundan sonra zaten yukarı çıkamam.
Pardon, otuz yedi saniye. Oo, omuzumu kırdım bu arada. Hop.
Gülmeyeceğim. Oraya bakmayacağım. Kapı sesi duymadım. Ama yukarı çıkana kadar da geçmiş olacak. Bitti değil mi?
Yo, bitmedi henüz. Son sekiz saniyen kaldı.
Odaya bağır bakayım şuraya.
Tekrar arama zorunda kalacaksın.
Tamam. Yeter. Bitti. Bitti.
Bitti.
O yüzden.
Nurettin kazandı. Nuri. Nuri.
Ciğerim düştü.
Nuri. Kedinin sesi yukarıdan mı geldi?
Aşağıdan geliyor. Ya! Nereden çıktı?
Sen aşağı bakmamış mıydın?
Baktım. Nereye dedi?
Seni hiç alakadar etme.
Çamaşır odasındaki kapının arkasına bakmayı unuttum.
Hayır. Oraya nasıl sığayım oğlum?
Salondaki kapının arkasına bakmayı unuttum.
bir sıfır abin önde.
Yaptığını gördün mü?
Evet. <laughs>
Niye aşağı indin ilk? Baktın değil mi? Hilebaz.
Ama bulamadı, sonuca bak.
Çıkar mısın dışarı?
Ha ben. Buradan mı?
Evet.
Alacak mı?
Çık hadi.
Hadi. İşte bak şimdi.
Yemedi. Çıksa üstüne kapatırım.
Evet.
Ne hayırlı bir insanım.
Sen niye böyle bir şey yaptın bulamadın? Ya aşağıya kadar indin aslında.
Bilmiyorum. Ya aslında bir yüzeysel bakıp yukarı çıkacaktım. O saatteki zamanı çok...
Ee, niye böyle bir şey yaptın?
<laughs> Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya.
Ay. Kaç oldu bu arada?
Aşağıya kadar indin. Hayır saymadın ki henüz.
E, tamam saymış oluyorum yani.
Başla o zaman. Başla o zaman.
otuz saniye geçmiş oluyor ama.
Yok geçmedi, kusura bakma.
Bana ne, ben şurada üç adım attıktan sonra on saniye geçmişler.
Ha nerede geçti ya?
Tamam ben gidiyorum.
Geliyor. O zaman başlıyoruz.
otuz.
Başladık.
otuz. Ben size otuz. Aa!
Ne?
Gofretten korkuyor. Gittiği yerlere gidesim geliyor ama cidden korkuyorum kediden.
Uhu.
Gözüm acıdı. Çekil!
yirmi saniye oldu.
Ya ne alaka?
<laughs> Ah, otuz saniye oldu.
Kapılar, kapılara vurup durma kendini.
Pardon yani. yirmi saniye daha yeni olmuş lan. Koş!
Ne?
Hop.
Biraz önce biri kayıp bir yere düştü ama. Çekil!
Ne demek ya?
Aa kolum.
Hmm. Eyvah, şu yerlerin haline bakar mısınız?
Aa ayağım. İşleri tekmeler ev içindeyse. Buralarda yok.
Annen öldürecek sizi. Daha doğrusu bizi.
Ciğerim çürüdü.
Ciddi bulamadın mı? Ne?
Buralara bak.
<laughs> Yo.
Süre bitti mi? Kaç?
Üzgünüm.
Kaç?
Üzgünüm, bitmiş. <laughs> Yok. Bitmiş.
Ya karar ver!
Nuri!
Şimdi yukarıdan çıkacak. Değil mi? Yukarıda da. Oraya oturdu.
Nuri!
Oraya oturdu bakıyor değil mi?
Nereye oturdu bakıyor?
Ne?
<laughs> Yattım yattım ne ya? Neredesin?
Yatağın altına girmiş.
Senin niye aklına gelmedi bu sefer orası?
Burada mısın?
Oha, yukarıdan geliyor ses.
Neredesin? Ha, kıvayınca.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Tamam.
Yuh, benim yatağın altına girmiş.
Şunu kaldır.
Seni abi merhaba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Arkadaş girdiği yere bakar mısınız ya?
Şunu kaldır. O değil o değil, öbürünü kaldır çıkarım.
Ya kalk tutayım işte.
Lan ağır ağır.
Onu kaldıramayız.
Sen beni dinle, şunu kaldır. Lan kalkıyor kalkıyor, kaldır şunu. <laughs> Ya şu şu.
Ya çekil de kaldırayım.
Tuttuk tuttuk.
Ey Allah'ım ya. Çık çabuk.
Çıkamıyor.
Bırakıyorum, tut.
Tamam.
<laughs> Tut.
Bırak. Bırak bırak. İkisi olunca böyle iniyor.
Kırdı yatağı. Evet sevgili arkadaşlar.
Yeter ya. Yeter. Üç oldu.
Süheyla'nın perti çıktı ve Nurettin açık ara önde.
Tamam kazandım. Bu akşam sana yumurta pişireceğim.
Ben bunun için ölenmiş olamam.
Vay. <laughs> Bunun için koşturmuş olamazsın ha
Ya.
Bunun için terlemiş olamam.
Nuri.
Burada ışık varmış biliyor musun? Şu an keşfettim.
Evet var.
Biz bu, bu evde ne kadardır oturuyoruz? Onu bana atacak.
Çoktur.
Evet sevgili arkadaşlar, bizimkilerin oyunu bitti.
O video ben bilmiyorum.
Diğer oyunlara başladı. Yastık savaşı başladı.
Ağla. Ben bu evde en güzel saklanan benim. <laughs> Hayır hayır. Çok kilolusun hayır.
<laughs> Dedi aa, bir kıza en son söylenecek şey.
Aa, acıyor acıyor. Isırıyor ısırıyor. Aşıların tam mıydı?
Hak etmiş midir sizce?
Aha!
Sanırım hak etti. Bir kıza.
Aşıları aşıları. Aa!
Aşıları tam onun.
Acıyor.
Sen götür bunu versene bir şey.
<laughs> Söyleyeceğim sana ne demek istiyor bak? Aşıları tam mı? Eksik mi? Nedir? Hayırdır yani?
Orası acımayan yer.
Veterinere bunu da götürüyorum ya. Aa! Acıyor.
<laughs> Söyle.
Bir daha de. Bir daha de hadi.
Beraber gitmedik mi? Aa! Yalan söyleme söyle ama acıyor acıyor.
Acısı ne sıra?
Tabii bir soru soracağım sadece.
Dinliyorum.
Yalan mı değil mi? Veterinere beraber gittik mi gitmedik mi? <laughs> Konuşamıyor.
Kucağımızda kim vardı?
Söyle aşıları. <laughs> Ya bırak beni. <laughs> Acıyor. Aa, kemiklerim aa. Git lan git. Tamam bırak. Bırak mısın?
Hayır.
Nefes alamıyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Çok şişmansın. Aha.
Oh, ben gidiyorum. Burada kavga dönüyor. Sevgili arkadaşlar, bugünkü oyunumuz burada sona ermiş bulunmakta. Hoşça kalın, bizde kalın.